Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Lifting Simulator iki oynuyoruz. İkinci, yani Lifting Simulator iki değil, ikinci bölüm. Zaten biliyorsunuz. Benim petlerim niye gözükmüyor diyecektim. Ee, Lifting Simulator iki. Arkadaşlar bu arada isterseniz e, ben Valorant zaten çekiyorum. İsterseniz Minecraft da çekebilirim. Hmm, böyle şeyler çekelim güzel güzel. Neyse bu, bu alabiliyoruz mu? Güzel. Oo. Biz bu yol yapalım. Ha. Rebirth attığımız için ondan sıfırlanmıştı. Hemen arkadaşlar. Bu arada rebirth atmak isteyenler petlerim e, sinirli diye korkmasın. Silinmiyormuş arkadaşlar. Zaten önceki şeyleri gördünüz. Ben bir rank atlamaya çalış. Rank atladık da hala yavaş koşuyoruz. Yine bu al yapalım. Bu al. Okuldan geldiğim gibi video çekiyorum. Evet, ben takipçilerimi seven biriyim ama hangi takipçi? Üzülme şarkısı diyecek, söyleyecektim. Baya baya. <laughs> Parisler çok kolay. Ko- kolay değil. Kim dedi ki kolay diye acaba? Oğlum ben kafasını on K'lık açmıştık. yüz elli K'lık. Bizde Red Bunny var. Red Bunny var mı? Takılı olan şu kırmızı herhalde Red Bunny. Hı. Arkadaşlar burada kod varmış. Onu dün kullandık mı? Hemen bakalım. He, kullanmışız. Unreal kod diyorum. Hem inşallah kullanmışızdır. Fazla İngilizcem yok. Hem zaten beleş veriyoruz. Ha. Arkadaşlar şöyle gelelim hemen şunu da alalım. Ne verdi? on iki K para. Ben hala çok yavaş koşuyorum. Ben şuna para biriktireceğim arkadaşlar. Kaç? elli milyon. Ee, biriktirenin onu... Aa, Red Unicorn. Unicorn. Unicorn varmış. Red Unicorn.
Bunlar ne veriyor? Büyük ihtimalle para e, falan veriyordur. Bakalım. Ee, ama para veriyormuş sadece. Arkadaşlar şöyle hmm, on bir vurdum on üç. Bu üç K veriyor. Durursa ayağı. Bu o sıfır K herhalde. Aa. Aa, ne kadar veriyor? sıfır veriyor. Bu arada K K kazanıyoruz. Aa, boş ver. Sat şunu. Ben bir bir milyonluk daha açayım ya. Tamam. Yine red icon. Ha, güzel. Yellow bar bir vardı diye hatırlıyorum, yokmuş. İki pet, oha. dört iki yüz Robux hemen. Multi delete. Ne yap? <laughs> Arkadaşlar bu arada TikTok'ta ikide bir görüyorum. Squid Game. Ee, yani nasıl bir oyun acaba? Ben bir kez e, Utku'yla gireyim dedim. Ee, yer kal yer yok ki, başlamıyor. Herkes yatağa diyor. Herkes kapıyı ikiyor. Robot ağırlık kaldırıcı oluyor. Ee, on beş saniye içinde şuradan ee, bir şey alırsam buraya gitmezse de iyi olur. Tamam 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 katıldım. Ama ıı, ne yap? Aa bak böyle ters. Anne. Oğlum beş saniye, beş salise.
Bak bundan net fun dog çıkacak. Ben net diyorum. Bir. Ayı. Ama iyi çıktı. Bana ilk dog çıkmıştı. Ananı ya. Bu arada arkadaşlar bu video yayınlanırken gözüküyor mu bilmiyorum ama ee, bir oyun daha oynayacağım. Çok güzel bir oyun. Lava Island. Ne kadar istiyor bura? Yala. Anca giderim yalarsam. Tövbe yarabbim tövbe. Oha. Çüş. Bence bunda burada ee, kolay. <clears throat> Buraya giremiyorum değil mi arkadaşlar? Kim demiş ona? Ana atıyor. Ay börbene. Lan kaç veriyor? Buraya zıplayamam mı? Hı? Bir tanesinden açayım bari arkadaşlar. Purple Bite. Bu çok mu iyi? Ee, balı çıkarttım arkadaşlar, merak etmeyin. <laughs> Ee, ben bir tane daha e, yine şey atlayıp beş yüz e, rank atlayıp yine videoyu kapatacağım çünkü ha, bir şey yapacaktım ders ama unuttum, videoya girdim. Aha, bir tane daha açalım. Ha gidelim. Yine purple. Lan nereye gidiyorsun lan ben ya? Allah. Hemen beş yüz milyar da yaptık. Milyar. Neyse arkadaşlar, e, bu videoluk da bu kadar olsun. E, ders yaptıktan sonra hemen zaten şey yapacağım. Çekeceğim bir tane daha oyun. Görüşürüz. Bye bye.